HDP içindeki PKK tartışmasını dikkatle izlediklerini söyledi. Konunun parti içi mesele olduğunu öne sürerek yorum yapmadı.
Tabii ki dikkatle izleriz ama bu konuda bir yorum yapmamayı tercih ederiz.
CHP Merkez Yürütme Kurulu CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu başkanlığında toplandı. Parti sözcüsü Faik Öztrak, MYK toplantısının ardından basın açıklaması yaptı. Ulusal Kanal Buse Gençtürk, efendim Ayhan Bilgen ve Altan Tan HDP'nin gelinen noktada PKK ile arasına mesafe koyamadığını itiraf etti. Bu açıklamalarda meclis çatısı altındaki bir parti hakkında gündeme gelen bu tartışmayı nasıl değerlendirirsiniz?
Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz terörün her zaman karşısında olduk, karşısında olmaya da devam edeceğiz. Bu çerçevede bir diğer partinin kendi içinde yapılan bu tartışmaları tabii ki dikkatle izleriz ama bu konuda bir yorum yapmamayı tercih ederiz.
Eski CHP milletvekili Şahin Mengü bugünlerde Ankara'da bir siyasi dedikodu dolaşıyor. CHP'de program çalışması yapılıyormuş diye bir açıklama yapmıştı. CHP sözcüsü Faik Öztrak bu iddia ile ilgili gelen soruyu da yanıtladı.
Böyle bir program çalışması partimizde yok.
Öztrak, eski CHP milletvekili Enis Berberoğlu'na ilişkin de konuştu.
Dolayısıyla bir erken seçimde aday gösterecek misiniz, göstermeyecek misiniz tartışması sonraki iştir. Şimdi işimiz Enis Berberoğlu'nun gasp edilen milletvekilliğinin geri alınmasıdır.
Yeni istihdam paketinde bulunan esnek çalışma ve pakete sonradan eklenecek vergi borcu yapılandırmasına da dikkat çekti Öztrak.
Kısa çalışmayı zorunlu ücretli izni uzatarak, esnek çalışma getirip çalışanların kazanılmış haklarını tırpanlayarak, işçinin kendi kumbarası olan işsizlik fonundan verdikleri paralarla işsizliğin görünmesini erteleyen bir takım pansuman tedbirler getirmişler.